Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. İkizler Burçlarını yedi on dört Temmuz haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun sevgili dostlar. Hemen şöyle bir açalım. Bakalım bakalım neler var bu hafta falınızda. Oh, bir bölüm sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Daha ne olsun? Haftanız hafta başı itibariyle özellikle ilişkiler diyeceğim. Çok güzel haber, konuşma, kısmet, nasip olarak başlıyor. Yani karşınıza gelebilecek iyi kısmet, konuşmalarda, görüşmelerde sürecin akacağı, e, hayatınızın kontrolünü bırakıp akışa teslim olduğunuz bir hafta sizler için başlıyor. Şimdi hanenizde ya da ilişkinizde yaptığınız tüm konuşmalardan güzel haberler var. Sürprize açık bir hafta başınız var arkadaşlar. İki sevinç gözyaşınız var bir kere. Bu iki sevinç gözyaşı aslında e, beklenti içinde olmadığınız bir anda önünüze düşecek güzel haber, konuşma, gitme gelme konularını önünüze getirir. Çok güzel bir haftaya başlıyorsunuz. Bu hafta aslında hafta ortasına kadarki süreç gayet keyifli, aşk dolu da diyebilirim. Yeni aşk da önünüze bu arada çıkabilir. Arkalı önlü gitmeler gelmeler, yani konuşmalarda keyif, e, takip ettiğiniz, sizi takip eden, hani böyle akışın çok güzel olduğu bir hafta var hanenizde. Yapmak istediğiniz, başlamak istediğiniz, çözmek istediğiniz konularda yapacağınız konuşmalar da gene çok güzel. Sadece burada bakın gördüğünüz gibi hafta sonuna doğru bir yoğunluğunuz var. Bu yoğunluk yol planları yapabileceğinizi de bakın bize gösteriyor. Sanki bir karışıklık var, çevre dağılmış. Siz bu çevreyi kontrol altına alıp bir yola çıkabilirsiniz. Artı burada şey var, valiz toplayabilirsiniz. Yani hani bir karışıklık üst üste üst üste, üst üste konmuş konular ama kısmetlisiniz bu hafta. Ne yapıyorsanız güzel yapıyorsunuz. Hatta bu mesela hafta sonu hanenizde yaşanacak bir karışıklığı gene toparlayıp yoluna koyup düzelttiğiniz anlamına da gelir. Karşınızdaki kişiyle yapacağınız konuşmalarda onun eteklerinden böyle düşen sıkıntılar olsa da bunları orada noktalamasını sağlayabilirsiniz bir şekilde. Cumartesi günü özellikle çevrenin kontrolünü elinize aldığınız, organize ettiğiniz, toparladığınız ve akışı yolu bulduğunuz bir gün var. Burada yoğunluk var gördüğünüz gibi. Karışıklık var ama siz bunların böyle at görselinde çıkmışsınız. Üzerine giderek hızlıca çözüyorsunuz. Sadece burada bakın dikkat ederseniz parasal konulara biraz dikkat etmeniz lazım. Nasıl parasal konular derseniz bir haber gelebilir, bir borç öğrenebilirsiniz. Aniden bir para harcayabilirsiniz. Ben niye bunu harcadım diyebilirsiniz. İlişkilerde karşınızdaki kişinin parasal konularıyla alakalı bazı konuşmalar yapıp tersleşebilirsiniz. Bakın para harcama konularında burada çiftlerin tersleşmesi olabilir.
Karşınızdaki kişinin kafasının üstünde bir alev var arkadaşlar. Bir ateş yanıyor. Bir şeyler var orada. Onların konuşmasını yaparsanız şayet farklı yönlere bakıyor. Yani aynı düşünmüyor ve tartışmaya açık gün olarak pazar günü görünüyor. Burada aslında e, siz sanki böyle onun bir bam teline dokunuyorsunuz. Hani sen bunu şöyle mi yaptın dersinde bir anda etraf patlar ya. Aynen o şekilde dokunuyorsunuz, bina işitiyorsunuz gibi düşünün. Bu sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişinin bir sıkıntısıyla alakalı olabilir dediğim gibi ama sonuç olarak karşısında incelmiş görsellerde çıkıyorsunuz. Yani bir tanıdığınız, sevdiğiniz bir sıkıntısını, biraz maddi konu gibi görünüyor. Aldığı bir haberi, çok da olumlu bir habermiş gibi görünmüyor. Sizlere anlatmaya çalışacak çok ikilemde kalmış bir kişi ama bu pazar gününüzü yer arkadaşlar. Yani baya baya oturur, ona yardımcı olmaya çalışırsınız. Görselleri var. İş, iş, iş diyelim ya da maddi kaynaklar. Yani elinizde bulunan para, çalıştığınız alan. Hafta başı hesaplaşma. Bu hesaplaşma ne ile alakalı? Kafanıza birisini takmışsınız. Bir kişi, bir konu. Bununla ilgili bir hesaplaşmanız var. Yalnız e, burada bu konu neyse arkadaşlar biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Adımınızı attığınız anda sizi çamura batıracak bir konu ya da bir kişiyle e, mücadele edebilirsiniz. Bu mücadelenizde sanki birisi e, eline böyle bir megafon almış, bir şeyleri birilerine anlatmaya çalışıyor. Ama burada bunları anlatmaya çalışırken siz bu kişinin üstüne basmışsınız. Hani aslında birisi sanki sizinle alakalı mı konuşacak? Sizinle alakalı birisi konuşmuş da siz onu mu yakalıyorsunuz? Böyle onun üzerinde dikilmiş görsellerinde çıkıyorsunuz. Ve önünüzde sıralanmış size karşı gelen insanlar var. Şimdi bu iş yerinde ya da parasal bir konuda. E, bulunduğunuz yerde ama ayaklarınız çamurlanmış. Bu keyifsiz olduğunuzu gösteriyor. Özellikle salı günü. Ve önünüzde duran kişiler ne kadar sizin kadar güçlü olmasan, olmasa da size direten kişiler olarak görünüyor. Üç kişi arkadaşlar. Bir tanesinde F, Fransa'nın F'si ya da E var, Edirne'nin E'si. Bir tanesinde S var. Bir tanesinde de I ya da İ var isimlerinde. Üç kişi önünüzde durmuş. Bu kişilerle mücadele edeceksiniz. Tek tek hepsinin üstüne böyle kafalarına kafalarına dokunuyorsunuz. Fikirsel bir ayrılık olabilir, fikirsel bir düşünce olabilir. Bir yol, belki de iş görüşmesi olabilir. Yani burada üç ayrı yerde iş görüşmesi de yapabilirsiniz. Önünüze düşmüş e, iş konuları da olabilir. Burada ama ayaklarınızın çamurlu olması bu parasal bir konuda da biraz ya da bir dedikodu biraz canınız sıkılabilir. Oraya dikkat etmeniz lazım. Çünkü O salı gününden itibaren bir sakinlik. Bir sakinlik aslında bu ne biliyor musunuz? Salı günü devam eden konuları da ifade eder. Yani salı günü ne yaşıyorsanız ta cumaya kadar bakın o konular alt bantta çalışıyor. Burada bitirmek, sonlandırmak istediğiniz bir konuyu karşılıklı konuşuyorsunuz ama sonuç alınmaz. Yani bu hafta aslında başlattığınız konuları sonuçlandırma konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Parasal bir konuda beklentilerinizle alakalı yaşayabileceğiniz bir sıkıntı ya da tıkanıklık ödemelerinizi ondan sonraki haftaya attırabilir. Burada önünüze çıkan konuşma ve görüşmelerde engellerle mücadele etmeniz gerekiyor. Yani aslında o üç kişi önünüze çıkmış dedim ya, üç konuyu aşmanız gerekiyor ki haftanız güzelleşsin. Bu engeller aşılacak ki haftanız temizlensin gibi düşünebilirsiniz. Bunlarla uğraşma durumunuz söz konusu olur arkadaşlar. Şimdi buradan neler var? Şöyle şurayı biraz sallayacağım hemen. Sallıyorum ama çok oynamaya da niyeti yok. Aktırmak istiyorum ama işte yazın böyle oluyor. Kuruyoruz hemen çünkü. Ama ben onu var ya <laughs> orayı şekillendireceğim arkadaşlar, sizleri de bekletmeden, ama genel hat bu aslında. Ya böyle hani bazı haftalar vardır ya, ama bu haftada çalışmak istemiyorum, parasal konular da var, ikilemde kaldım, karar veremiyorum, of ne yapacağım, kaçayım gideyim bu hafta ben buradan <laughs> dersiniz ya. Aynen o şekilde bir görsel çıkmış. Hani şöyle bir bakıyorsunuz, hmm, bu konuları, bu sorunları çözmem lazım, kaçayım şuradan. Ee, burada şöyle, çünkü işten çıkmak mı istiyorsunuz, bir an geliyor. Hani dışarıya mı kendinizi atmak istiyorsunuz? Çünkü buradaki bu konuşmalar çok da size keyif vermeyecek. Oysa ki hafta ortası bazı yapacağınız konuşmalardan güzel cevaplar alacaksınız ya da işinizle alakalı olumlu gelişmeler olacak. Ama hafta başı görüyorsunuz, bakın şöyle bir kafa yapısı, hani böyle karışık, hmm, burnunuzdan soludunuz aslında. Şunu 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 halletmem lazım. Kafamda bu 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 konular var ama dur ya, uf, gideyim ya ben buradan diyebilirsiniz. Aslında bu haftanız kafa karışıklığınızın haricinde, şu içeride söylediklerim de haricinde buradan çok fazla ekleyebileceğim bir şey yok diyebilirim. Önünüzde bir yol, yolunuza devam edeceksiniz. İlişkilerde bakın karşınızdaki kişi bu sizsiniz. Kafanızın üstünde bir kuş. Bir haber almışsınız sanki, karşınızdaki kişiye söylüyorsunuz. O da böyle aa öyle mi der gibi ağzını kapatmış. Bakar mısınız şuradaki görsele? Şimdi bu dışarıdan gelecek bir haberi sizin alabileceğinizi de ifade eder. Çünkü kafanızın üstüne oturmuş bir kuş var. Bu kuş biraz dedikoducu bir kuşmuş gibi görünüyor. Kuyruğu uzamış. Bir dedikodu haberi duyabilirsiniz hanenizde. Hanenize gelen komşulardan, dostlardan gelebilecek bir başka ailenin konusunu alabilirsiniz. Çünkü bulunduğunuz alanın hemen altında bakın arkadaşlar pencereli bir ev var. Bir ev konusu önünüze gelebilir. Evle alakalı konular önünüze gelebilir. Burada görünen şu ki E, yapmaya, yani aldığınız haber neyse çevrenizde paylaşırken insanlarda şaşkın görselleri de çıkıyor arkadaşlar. İlişkilerde, karşılıklı konuşmalarda gene aa o da öyle miymiş diyeceğiniz konular önünüze gelebilir sevgili dostlar.
Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.